Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz iç kuvvetler. Bundan önceki videomuzu hatırlarsanız dünyanın oluşum ve jeolojik devirlerden bahsetmiştik. Şimdi iç kuvvetlere geçtik. Şimdi iç kuvvet dediğimiz ne? Kaynağını mantodaki sıcaklıktan ve konveksiyonel akıntılardan alan ve yeryüzünü şekillendiren kuvvetlere biz iç kuvvet deriz. Tekrar söylüyorum. Kaynağını mantodan ve oradaki sıcaklıktan alacağız. Ve yer kabuğundaki şiddetli olaylardır aslında bunlar. Yer kabuğu hareketlerinin genel adına da biz tektonik deriz. Hatta bununla ilgilenen bilim dalına da tektonizma denir. Unutmayın, tektonik lafını görürseniz cümlede yer kabuğu hareketlerinin genel ismidir diye düşünün. Dört tane iç kuvvetimiz var. Bugün iki tanesini işleyeceğiz bu videoda daha doğrusu. İlk ve en önemli iç kuvvetimiz epirojenez, kıta oluşumu. Neden önemli? Kıtadan daha büyük bir şey yok. Bu yüzden kıta oluşumu yani epirojenez en önemli iç kuvvetim. Peki epirojenezde neler oluyor ya da epirojenez nasıl meydana geliyor? Bir kere epirojenez çok geniş çaplı alçalma ve yükselme hareketlerinin genel adıdır. Milyonlarca yıl sürmüştür ve hala daha devam ediyor. Neden? Eğer iç kuvvetleri doğru anladıysanız mantodaki sıcaklıktan kaynaklanıyorsa e, oradaki sıcaklık devam ettiğine göre iç kuvvetlerden epirojenez ve bütün iç kuvvetlerde devam ediyor. Epirojenez çok geniş alanlı yükselip alçalma hareketleridir. Devasa okyanuslar ve okyanus çukurluklarına biz jeoantiklinal, devasa kara kütlelerine de jeoantiklinal deriz. Yani jeoantiklinal yüksekteki kara kütleleri, jeosenklinal okyanus çukurluklarına verdiğimiz isim. Çeşitli nedenlerle özellikle mantodaki sıcaklık artışı ve konveksiyonel akıntıların etkisiyle yükselip alçalır. Ve bu sırada da kıtalar meydana gelir. Bu süreçte çok çok önemli Ö S Y M'nin çok sevdiği bir kelime var. İzostatik. İzostasi de denir, izostatik denge de denir. Bu ne demek? Karalar ağırlıkları oranında hamur kıvamındaki mantoya batmış durumdalar. Ağır olanlar hamura daha çok batmıştır, hafif olanlar o kadar batmamıştır. Bu arkadaşlar hamurun üzerinde aşağı yukarı ya da yatay yönde hareket ederler. İşte bu arkadaşların durduğu dengeye biz coğrafyada izostatik denge deriz. Demek ki kara kütlelerinin manto üzerine saplanmış olarak durdukları vaziyete coğrafyada izostatik denge deriz. Fakat epirojenezin olması, devam etmesi ve birçok faaliyetin meydana gelmesi için izostatik dengenin bozulması lazım. Yani bir şekilde o dengede duran karalardan bazıları hafifleyecek, yükselecek, başkaları da ağırlaşıp çökecek. Denge bozulacak. Dengeyi neler bozar? Karalardaki aşınmalar, volkanizma ya da yanardağ faaliyetleri, iklim değişiklikleri, buzulların erimesi ya da buzullaşma, yine iklimlerin değişip buzullaşmanın, havanın soğuması gibi gibi. Burada daha net anlayacağız izostatiği. Şimdi Epirojenez sırasında iki önemli faaliyet meydana gelir. Yani kıta oluşumu sırasında ya deniz ilerler ya da deniz geriler. Peki bunlar ne demek? Birincisi deniz ilerlemesi, transgresyon, ilerleme. Kara ve denizi düşünün. Tabii ki denizlerin altı da kara. Şu siyah çizgi kara simgelesi. Karalar sebeple bazı olaylar sonucunda ağırlaşırsa alçalırlar ve mantoya daha çok batarlar. Bu durumda deniz sanki karaya doğru yükselir gibi olur. Yani şu mavi çizgi kesik kesik olan kadar yükselir. Daha öncesinde kumsal olan yerlerde artık balıklar yüzer. İşte bu benim deniz ilerlemem. Demek ki çeşitli nedenlerle kara alçalırsa deniz karaya doğru hücum eder. Biz buna transgresyon deriz. Niye kara alçalır? Buzullaşma. Buzullaşma olursa, hava soğursa, buz tutarsa dağların üstünde milyonlarca ton buz, karaları ağırlaştırmaz mı? Mantoya daha çok saplanırız. Başka mevzu volkanik faaliyet. Karalar üzerinde yanardağlardan lavlar çıkarsa o lavlar sonuçta soğuyacak, taşlaşacak. Bir kütlesi var değil mi? Onlar da karaya ağırlık yapmaz mı? Onlar da karayı ağırlaştırıp çökertir. Ve bunun en güzel örnekleri Venedik, İtalya Po Ovası. Yani karaların çöktüğünün en güzel örneği bu arkadaşlardır. İtalya'nın Po Ovası ki çok verimli bir tarım ovasıdır. O kısım Venedik, hatta Almanya ve Fransa, Fransa'nın kuzeyindeki ovalar sürekli çökme eğilimindelerdir. Geldik ikincisine. Bu sefer deniz gerilemesi, regresyon. Çok karıştırırsanız bu regresyon, bu transgresyon ya, arabaların geri vitesinin üzerinde R yazar. Aklınızda bu bulunsun. Gerileme. Regresyon, deniz gerilemesinde de durum tam tersi. Bu sefer kara hafifleyecek, çeşitli nedenlerle yükselecek. Ve önceden deniz olan arkadaş artık kumsala dönecek. Çünkü kara yükseldiği için deniz sanki geri çekiliyormuş gibi şu kesik kesik çizgi ayarına kadar iner. Peki bu niye olur? Niye yükselir kara? Küresel ısınma var günümüzde biliyorsunuz. Artık buzullar eriyor. Buzullar erirse karaların üzerindeki buzullar nereye gidecek? Denize ya da okyanusa. Buzulların ağırlığı karadan kalkınca ne olur kara? Hafifleyecek. Başka mevzu aşındırma. Dağlar ve ovalar, platolar akarsu, rüzgar, buzul tarafından milyonlarca yıldır aşındırılıyor. Aşındırılan malzeme çukur olan yerlere gittiği için karaların üzerinde bir ağırlaşma değil hafifleşme meydana gelir. Yani karalar hafifleşip yükselir. Buna da güzel örnekler İskandinavya. Yani bugünkü İsveç, Norveç, Finlandiya'ya biz İskandinavya deriz. İskandinavya ve Alpler sürekli olarak yükselmektedir. Bu da yükselen yerlere dünyadan iki en önemli örnek. Evet, epirojenez buymuş. Demek ki kıta oluşumu çok geniş alanlı, milyonlarca kilometreyi bile ilgilendirebilecek yükselip alçalma olayı. Ya transgresyon deniz gerilemesi ya da regresyon deniz gerilemesi olur. Karıştırırsanız gerileme, regresyon R terstir. Evet.
Bugün işleyeceğimiz son iç kuvvetimiz orojenez. Orojenez dağ oluşumudur. Öğrenciler genelde epirojenezle orojenezi karıştırır. Hani Latince ya bu terimler. Bunun çok basit bir noktası var. Oro üç harfli bakın. Türkçedeki dağ da üç harfli. Bu bir Latincedir. Latince oro Türkçedeki dağın karşılığıdır. Dağ anlamına geliyor. Oro dağ. Aklınıza öyle kalsın. Peki dağ oluşumu nasıl oluyor? İki türlü oluşur aslında. Yani ya kıvrım dağlar vardır dünyada ya kırık dağlar. Aslında epirojenez sırasındaki o çukurlar, jeoantisenklineller vardı ya, okyanus çukurları. Oraya biriken taş toprak zamanla sıkışarak yukarı doğru çıkar. Eğer kıvrılmaya müsaitse o tabakalar kıvrılıp yükselirler. Ne güzel kıvrım sıra dağların oluşur. Niye ne güzel diyorum biliyor musunuz? Eğer kıvrılmaya müsait değilse, kayaçların sertse ve olay ani gerçekleşirse kırılırsın. Bu da depremi meydana getirir aslında. Çok da istenmeyen bir şey. Demek ki dağ sistemi iki türlü oluşuyor. Bir, kıvrım dağlar. Eğer senin tortul tabakaların, okyanus diplerindeki tortul tabakaların kıvrılmaya müsaitse yan basınçların etkisiyle kıvrılır. Yani yerde bir halı var. Ben ayağımla onu iteklersem duvara kadar ne olur? Halı kıvrılmaya başlar. Ne kadar çok iteklersem o kadar kıvrımları artar. İşte kıvrım dağları aynen böyle oluşuyor. Kıvrım dağların yüksekte kalan kısımlarına antiklinal, o dağların arasındaki çukur kısımlara senklinal deriz. Dünyada Alp Himalaya, ki Türkiye'de de Alp Himalaya'nın uzantısı olan Toroslar, kıvrım dağlara en güzel örnektir. Bunlar binlerce kilometre uzayabiliyorlar. İkincisine geldik, kırık dağlar. Biraz önce söylediğim gibi eğer senin tortul tabakaların kıvrılmaya müsait değil, sert yapıdaysa o zaman sen ne kadar sıkıştırırsan sıkıştır kıvıramazsın, kırılır. Biraz önce halıyı kıvırdım değil mi? Peki burada sert bir tahta olsa ve ben de çok güçlü olsam, o tahtayı duvara doğru ayağımla iteklesem ne olur? Eninde sonunda eğer çok güçlüysem o tahta kıvrılmaz, kurumuş. Ne olur o tahta kırılır. Bir kısmı yukarıya gider ya da bir kısmı aşağı iner. İşte buna da biz kırık dağlar deriz. Tabakaların karşılıklı duruşları değişir. Yani şu bir tabakaysa, bakın şu bir tabakayı simgelesin diyelim. Kıvrılma sonucunda bu arkadaş şuraya geldiyse, gördünüz mü? Tabaka yukarıda, aşağıdakinin devamının yukarısına çıkmış. Tam tersi de olur, aşağıda da inmiş olur. Yani tahta kırılması gibi düşüneceksiniz. Yukarıda kalanlara, dağlara horst deriz. İki dağın ya da dağların arasındaki çökelti alanlarına graben yani ova deriz. Bu ikisini ayıran sınır net bir çizgidir ve biz ona kırık deriz. Latince fay. Hani fay hattı derler ya, aynen öyle. Türkiye'deki Ege kıyısındaki dağ sistemimizin hemen hemen tamamı bu tarzdır. Yani kırık dağlar sistemiyle meydana gelmiştir. Dediğim gibi ya kıvrılırsın, kıvrım dağlar, sıra dağlar ya da sertsindir, kırılırsın, kırık dağlar. Deprem bölgelerinde olur. Yüksekteki kısımlara horst, aşağıdaki kısımlara graben, ova deriz. Mesela Aydın, Küçük Menderes, Büyük Menderes grabenleri gibi. Bunlar da Aydın dağları örneğin.
Peki dünyanın oluşumundan bugüne kadar kaç tane orojenez oldu? Büyük. Büyük çaplı orojenez dünyada üç tane oldu. Birincisi Huron kıvrımları. İlkel zamanda oldu. Ne kadar geçmişte olduysa o kadar aşındırılmıştır. Bugün o Huron kıvrımlarının olduğu yerde dağlar yok. Hepsi aşındırılıp düzleştirilmiştir. İkincisi Kaledoniyen ve Hersinyen kıvrımları. Hatırlayın, birinci zamanda meydana gelen şiddetli kıvrımlar. Mesela Urallar'dı, Apalaş Dağları'ydı. Onlar da biraz daha eski oldukları için onlar da aşındırılmış. Tabii ki bu kadar eski olmadıkları için düzleştirilmemişler ama dağlıktan neye dönmüşler? Tepe olmuşlar artık. Urallara falan gitseniz tepeliktir aslında. Devam ettik. Alp Himalaya en sonuncusu, üçüncü zamanda meydana gelen ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu kuşak. Artık yeni bir kuşaktayız. Yani Türkiye'ye çok yakın dönemdeyiz. Yani günümüze çok yakın bir dönemdeyiz. Bu dağlar aslında hala harbiden dağdır. Henüz aşındırılma falan olmuş değil. Alpler, Güney Amerika'daki Antlar, Amerika'daki kayalık dağları, hatta Amerika sınırından başlayıp ta Kanada'ya kadar uzanan Rocky Dağları, Himalayalar biliyorsunuz Güneydoğu Asya'da. Bunların hepsi dağdır. Türkiye'deki Toroslar, Karadeniz dağları gibi. Evet, bugünkü konumuz iç kuvvetlerdi. İç kuvvetler demek ki kaynağını yerin derinliklerinden alan kuvvetlermiş. Dört tane iç kuvvet vardı. Bugün epirojenez kıta oluşumu ve son olarak orojenez dağ oluşumunu gördük. Bundan sonraki videoda görüşmek dileğiyle.